Elazığ'ın tarihi Harput Mahallesi'nde bulunan türbeler bu yılda ziyaretçisiz kaldı. Eski Ramazanlarda günlük yaklaşık on bin aracın giriş yaptığı mahalleye bu yıl koronavirüs tedbirleri kapsamında az sayıda araç girişi çık- giriş çıkışı oluyor. Elazığ'da koronavirüs tedbirleri kapsamında geçen yıl ziyaretçi girişine kapalı olan türbeler bu yıl açıldı. UNESCO Dünya Mirası geçici listesine giren dört bin yıllık tarihi geçmişe sahip olan Elazığ'ın simgesi Medeniyetler Beşiği Harput Mahallesi tarihinde ilk kez koronavirüs salgını nedeniyle tamamen boş kaldı. Camilerde beş vakit ezan sesinin yükseldiği ve Ramazan aylarında günlük yaklaşık on bin aracın giriş yaptığı Harput'a vatandaşlar pandemi nedeniyle gelemiyor.
Evet, e, Ramazan'da biliyorsunuz Harput Ramazanlarda cıvıl cıvıldı. Yaz aylarına her üç ayda, üç yılda bir bir ay e, daha şeye geliyor, öne geliyor. E, o şeyi kaybetti. Bu virüs de buna da eklenince tam bir Harput'ta e, vatandaşlarda bir eziklik, bir burukluk var. Önce gelip burada işte e, ziyaretlerini yaparlardı. Ondan sonra iftarlarını falan lokantalarda açarlardı veya işte piknik yerlerinde, parklarda falan. Nere boş buldukları yerlere dolardı. on bin araç, on beş bin araç girişi vardı burada. Yapacak bir şey yok. E, takdir ilahi. İnşallah e, dikkat edelim. Bir an önce bitsin, dua edelim. Yani araç sayısı binde e, bir olmuyor. Yani öyle diyelim. Yani on binde e, on binler geliyordu buraya. Park edecek yerler yoktu. Habire otopark alanı e, Sayın Valim diye sesleniyorduk. Belediye başkanından istiyorduk. Ama şu anda her taraf bomboş.
Birçok önemli şahsiyetin türbesini bünyesinde barındıran ve Ramazan aylarında ziyaret edilen türbeler bu yılda boş kaldı.
Ramazan e, ikinci günü malum e, türbelere ziyaretler var. Fakat aşırı derecede değil. E, yüzde seksen, yüzde doksan bir düşüş var. İnşallah e, bayrama yakın tekrar bu salgın ortadan kalkar. Vatandaşlarımız da tekrardan e, gelir burada türbe ziyaretlerini yapar. Bizleri üzüyor ama yapacak bir şey yok. E, vatandaşlar uyuyor, Elazığlılar uyuyor. E, Harputlar keza her zaman e, koronavirüs kapsamında bu e, şeye riayet göstermişlerdir. Ben Harputları bu anlamda kutluyorum, bütün e, Harput sakinlerini.
Belirli saatlerde ziyaret edilen türbelerde yoğunluk oluşmaması nedeniyle Elazığ İl Hıfzı Sıha Kurulu tarafından yoğunluğun azaltılması için jandarma ekipleri görevlendirildi.